Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Mount and Blade Warband oynuyorum. Bu serimizin ikinci bölümü olacak inşallah. Burada bir bug'lı köyümüz vardı. Bir tane adamı arıyorduk. Halmarlı Pençak mı ne? Penknak mı ne? Buna avlu dediler. Bulamadım köyde. Kaydın dışında da baktım. Yok adam. Yapacak bir şey yok. Görevi kimden aldıysak yapamayacağımızı belirteceğim ona. Görev iptal olacak. Emir Hivan. Garip bir isim. Onu hemen bulacağımı zannetmiyorum. Şu Sultan Hakim'den görev isteyeceğim onun için. Bakayım. Benim şehrinin lordu olduğumu biliyorsundur herhalde. Her neyse, şehri hakkım olan vergi ve kiraları bana ulaştırmayalı aylar oldu. Öyle görünüyor ki oradaki halk biraz kanunsuzlaşmaya başladı ve birilerinin onlara yükümlülüklerini hatırlatması gerek. Tamam. Şimdi Sultan Hakim adına şehrinden vergi toplayacağız ve galiba beşli birini de bize ayırıyormuş. Kaydedeyim burada. Güzel bir görev. Bize para getirecek bir görev bu. <coughs> Sultan Hakim için vergi topla. Birazcık zaman alacak. Bekleyeceğiz. Biz de bu sırada haritada gezelim. Şehir halkı taleplerin karşısında nefretle ayaklanıyorlar ve haraç kesmekten farksız olduğunu haykırıyorlar. Huzursuzlukları artıyor ve bastırmaya devam edersen sert tepki verebilirler. Görmezden gelip devam et diyorum veya onlar adına Sultan Hakim'in alacağı vergileri yarı fiyatına indirebiliriz. O zaman da Sultan Hakim sinirlenebilir. Belli olmaz. Genelde sinirleniyorlar zaten de. <clears throat> Bu arada biz de kiralı maaşlarını verdik adamlarımızın haftalık. <clears throat> Sultan Hakim buralarda sürekli devreye geziyor. Savaş çıkmadığı sürece hep buralarda oluyor. Eğer siz o oynarken Sare Sultanlığı'nda Sultan Hakim'i arıyorsanız genelde buralarda devreye atıyor oluyor şehirde ise. <clears throat> Hadi be oğlum. Tabii büyük bir şehir olduğu için vergileri de çok oluyor. Başka bir köy, bazen başka lordlar köylerden de vergi toplatabiliyor. Onlarda daha az bekliyorsunuz, daha az para geliyor. Ne kadar çok olursa bizim için de o kadar iyi. Beşte birini biz alacağız çünkü. Hadi be, kaç gün sürdü be? Aa, grubumuzda yiyecek bir şey yok. Bitmesini bekleyeceğim mecburen. Aa, 3 moral, 3 moral gidiyor ha. Heh. Eh be, sonunda be. Grubumuzun yiyecek bir şey yok. Gidelim şu erzak tüccarına. İlk önce şunları bir satayım.
Gidelim kendimize. Bak şu tavuk, domuz eti falan almayın arkadaşlar. Bunlar bir süre sonra çürüyor. Onun yerine ekmek, lahana falan alın. Bunlar çürümüyor zamanla. Kaydet. Şimdi buralarda devreye geziyordu. Heh, burada. Sultan Hakim'e gidelim, vergilerini verelim. O da bizim payımızı versin. Yok parayı alayım kaçayım falan gibi bir olay olmuyor arkadaşlar. Borçlanıyorsunuz adama oyunda. Yani öyle bir sahtekarlık yapamıyorsunuz ne yazık ki. Tam bize ne kadar veriyor? Bize de 1380 dinar veriyor. Teşekkürler. Başka bir görev yokmuş. Kaydet. Bakalım şehrinde başka bir lord var mı? Emir Ayyam. Siz sanıyorum adım Maximus, hizmetinizdeyim efendim. Ben Emir Ayyam şey falan. Aa bak bak bak. Soylu birinin sancağını taşıdığını görüyorum. Ama sancağın kendisini tanımıyorum. Savaştan arta kalanların üzerine konan başka bir akbabadır kesin. Sen kimsin ya? Bak bak bak. Bize hakaret etti ayaküstü. Yine de şu anda yapabilecek bir şeyimiz yok. Daha hiçbir şeyiz biz çünkü. 13, 12 kişiye emir verebilen sadece bir kişiyiz. Sarayın Sultanlığında benim amacım arkadaşlar Lord olmak, derebeyi olmak. Bunlar emir ya, Emir Maximus. <laughs> Bakayım. Ya yürü git be. Üf, İlgilenmiyorum. Başka bir görevim var mı? Yokmuş. Sarayın Sultanlığı'nın kiralık askeri olabilirsin diyor. Ben bu işin altına girmeyeceğim ben. Çünkü uğraştırıyor. Al 3 ay boyunca bunların sözleşmesinin bitmesini bekliyorum. Bana gideyim bir. Aa, Şerif tüccarı hala burada mı lan? Ah Maximus, işler umduğum gibi gitmedi. Sultan Hakim şehirde asayişi bozmamı göz ardı etmeyi yettir. Ha tamam. Bu şimdi bunu sürgün etmiş Sultan Hakim. Çünkü otoritesini bozmuş. Kral varken sen neden böyle şeyler yapıyorsun falan gibi. Buraya atlayamayacağım lan. Hadi vallahi da atladım. Şöyle bir poz vereyim. Ayaklarım girmiş şeyin içine. Olsun. Arena'ya bir gideyim. Şu arenanın turnuvacı başı. <laughs> Turnuva başı. Dur.
Yani bakalım nerede turnuva olacakmış. Tier şehrinde, Jekala şehrinde, Praven şehrinde ve bunlar uzak. Narra şehrinde olabilir. Durkoba'da, Ahmerat ve Barriye. Ha, tamam, 3 tane Sarani Sultanlığı'nın şehrinde varmış turnuva. Onlara katılırım. Biliyorsunuz turnuva hem onur hem onur diyorum. Hem nam hem de para açısından bize katkıda sağlayan. Tamam, bunları geleceğim. Narra ve Yalan şehrine de bakarım belki. Tamam. Bu arada burada da savaşmaya devam. Kimle savaşıyorsun lan sen? Burada bir tane şeyle. Soldaki alır. Bakayım. Aynen. O aldı. At. Üstünde olan yenildi. Şehirden ayrıl. Kaydet oyunu. Bakalım dur Küba'da var dedi. Heh, turnuva var burada. Burada bir kaydedeyim. Burada bu ne? Çöl haydutları 12 tane. Bunları saldırabiliriz ha. Kendi üstüme bahis oynayayım. Kendi üstünüze bahis oynayarak da daha fazla para elde edebilirsiniz. Bu arada elimize cirit verdiler. Arkadaşlar yeterli namınız varsa oyunda, yani artık diyelim ben gidiyorum bir tane Kergitanlığı'nın şehrine, tamam mı? Han'a gidiyorum falan. Birkaç gün orada dinleniyorum. Böyle bekleme şeyi var ya, burada biraz dinlen seçeneği var. Diyelim geliyor Sarın diyorum. Kergüst krallığının şeyi, hanlığının kendileri soruyor. Derebeyi olmak ister misin? Kendileri teklif ediyor yani. O derece nam oyunda önemli. Gel bakayım aslan. Ya Allah. Aa, blokladı lan. Gel gel. Çok şey alacağım. Dındırı dırın dırın. Dın, ah vurdu dındırı dırı. Ah, vurmayın lan. Gel bakayım. Kafasına kafasına geçirdim vallahi. <coughs> Ya hak. <laughs> Gel gel. Gel lan. Dön hocam, dön dön. Ya götürün döndü bak. Şu atlardan birini alayım, kovalamayın böyle ya. Olmuyor. Nasıl? Atladım ata, şimdi geliyorum hocam. O yeşiller kaldı lan. Birini aldım bile. İki tane kılıçlı. Kötü olabilir mi? Heh, bunu da aldım. Ana hepsi tek yedi lan benden. İyi vallahi, tamam. Aa, hepsinin canı azalmış orada demek ki. Aa, yine at üstündeyim, çok iyi. Şunu ben sollayayım. Aha vurdu lan. Bu okçu Sabri herhalde.
Dur birazcık kalkan tutayım, bana çalışıyor çünkü bunlar. Lan arkadan arkadaşıma vurdu. Gel. 2 vs 2 yapıyoruz ama ben ne diyordum en son? Geçen videoda savaş alanlarında oyun kasmış dediniz ama oyun kasmadı arkadaşlar. Orada video kasmış. Nedense. Ben anlamadım ama birkaç tane test videosu yaptım. Onlar da kasmadı. Umarım kasmaz ama yine de önlem almak için bu videoda az kamera açısı değiştirmeye çalışacağım. Çünkü kamera açısını değiştirdikçe o video kasmış. Çünkü Mount and Blade sevdiğim bir oyun ve serisini çekmek istiyorum. Ama eğer bu kadar kasmaya devam ederse mecburen devam edemeyeceğim. O 1 vs 1 mi? Ama o attı hocam, gel gel. Bakın şimdi. Ya Allah. Lan yapamadım. Onu ayarlamanız lazım. Tek bile atabilirsiniz adama. 35 zarar. Tamam. Atına da binelim. CTRL-J yapacaktım. Şaha kaldıracaktım atı. Yetmedi süremiz. Bunları azıcık koşturalım ya. Yoralım. Bak kalkanları da yok. Lan vuramıyorum. R'ye basarak FPS moduna geçebilirsiniz. Çıkmak için de R'ye basabilirsiniz. Birazcık yakınlaşayım. Ama bizim herifi alacaklar ha. Vallahi da aldılar. Allah. Gelin lan. Aa, headshot atacaktım. Heh, vurdum. Bak şu kötü geliyor. Allah. Kafadan vurdum, öldü herif. Bayıldı pardon. Turnuvada ölme yok. Sadece turnuvadan eleniyorsunuz. Hadi bir vuruş daha. Lan! Gel gel. Bitti bu kadar. Böyle de oynatırız adamları ya. Aa, ok mu verdiler elime? Al işte, karşıma da ciritçi verdiler ama o daha avantajlı. Elindeki mızrak gibi kullanabilir. Ve atlı. Kalkanı da var. Atını bir alalım mı biz?
O da bize cirit atıyor. Allah. Tabi bize kalkan yok. Ah yedim valla. Lan. Bıçağı çekeceğim. 50 dinar ver lan trek. Gel. Bıçak çektim. 50 dinar ver lan. Trek. <laughs> 50 dinar. Ay. Kendi esprime güldüm ama <laughs> komikti lan. Neyse. Karakter menüsünden kendimize özellik verelim. Çevikliğe vereceğim. Bunlar fullenmiş. Bu da fullenmiş. Yağmaya bir tane versem mi? Yok. İlk önce zaten vermişim de yağmaya verebiliyorum. İlk önce envanter yönetimine vereyim. Bu envanterimize daha fazla şey almamızı sağlayacak. Okçuluğa birazcık vereyim. İlerleyen zamanlarda kendimize güzel bir ok alacağım. Oyun kaydedildi. Hocam bak şuralarda. Heh. Bunlar da ama bu şeyler de çok hızlı arkadaşlar. Onlar hile kullanarak saldırmayı planlıyorum. Umarım bu sizin için kötü olmaz. Bizden kaçıyor mu? Yani bunlar genelde çok az yakalayabilirsin. Yani full asker ordunuz, süvari ordunuz varsa ancak yakalayabilirsiniz. O yüzden ben genelde Sarın'da oynarken bunları yakalamak için hile kullanıyorum. Pembe bir şey yani. Pembe yalan gibi yani. Çok büyük bir hile değil bence. Savaşın nam değeri 3. Savaş avantajı 2. Ha bak şimdi. Bunların kargıları var. Kargıları bizim adamlarımıza tek atabilir. O yüzden bunları ilk önce bir kendimize çekelim. Allah. Allah. Bak bak bak. Arkamdan kargıyla geliyor. İndir kargıları. Allah. Lan kargıyla gelseydi şimdi tek yemiştim ha. Kargı biliyorsunuzdur. Koltuklanmış kargı vuruşu. Tek atıyor oyunda. Ne kadar zırhınız olursa olsun tek yiyorsunuz yani. Lan arkamdan biri gelmiş. Tam birini indirdik bile. Gel gel. Aha. Şu arkadaş var. Aa, bunu da aldık.
Bunu da aldım. Alın onu. Çıkmasına izin verme, verme, verme. Heh, aferin. Abi bir tane sanat acemisi bayılmış. Belki tutarlandır. Belki. Bu umut. Lan kafasının üstünden geçti. Hı, helal. Tam hiçbirinin kaçmasına müsaade etmedik. 6 ölü, 2 yaralı var onlarda. Bizde bir yaralı var sadece. İyi, gayet iyi. Çiftçi almayacağım. Bunda yani eğer karşı taraftaki asker grubu başka birini yenip esir almışsa o kurtarılmış esirler olarak burada görünüyor. Genelde çiftçi ise almayın arkadaşlar. Bunlar çünkü terfi verdiğiniz zaman şunları da şeyini vereyim. Paralı askerlere dönüşüyorlar. Paralı askerler de çok fazla yüksek maaş istiyor. Yani şeyden çok zarar getiriyorlar. Bu arada bunu da alayım değil mi? 8, 2. Bak bunu da alayım. Bakayım başıma bunu giyebilirim bence. Teröriste benzedim lan. Başka avcı zırhı varmış. 15-30 koruyor. 15-9 pardon. 15-30 ne? Üstümdeki daha iyiymiş, tamam. Kaydet. Bir tane daha terfi verelim. Tamam. Oyun kaydedildi. Ahmera şehrinde de turnuva var dediler ama.
I'd slit your throat for a trinket.
Lan. Harami. 12 kişi olarak gördüm ama umarım fazla değildir. Bak hele. Bak bak hele. <laughs> Gümüş yerine uçlanmaya başlasın. İyi olur. Bu nasıl bir yazma, okuma, konuşma şeklidir ya. Seni kırmak zorunda kalacağız. Savaşmaya gerek yok. Bakayım. Oha 500 nah veririm lan sana. Gel buraya bebe. 18 asker, 12 askeri alırız be. Az önce 8 tane askerle savaştık kaldık tek bir yaralıyla. Bunları hala hala alırız. Gelin lan. Adam mı oldunuz lan he? Adam mı oldunuz oğlum? Altınıza at çektiniz diye, altınızda at var diye kendinizi adam mı sandınız? Atlara çalıştım ama. Gel gel. Amına koduğumun. Sen kimsin lan? 500 tane altını sana versem. Yürü git. İstersen bir de şuraya bir yere domalayayım. Gel gel. Gel. Atını aldım vallahi. Gel. Şimdi birazcık seni oynatalım. Orospu. 500 altın he.
Lan birini öldürdüler. Sarı'nın yayısını öldürdüler. Bir de rütbeli bir şey. Bir tane de yaralı var. Ah, atıyla beraber öldürdü herifi. Gördünüz mü beyler? <laughs> Gel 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 gel. Gel gel. Atım dönmüyor anasını satayım. Tamam, onu alırsınız değil mi siz? Canı bayağı azaldı onun. Ulan. Burnum kaşınıyor. Ah, ah. Vallahi. Oyun sizde dondu mu? Dondu arkadaşlar değil mi? Bir şeye baktım da. Videonun süresine baktım. Kaçma, kaçmaya çalışacak ha. Aa, çalışmıyor lan. Bunu da alayım. Aa, mol ya vallahi önüne bakmazsan böyle toslarsın da ben de bir şey yapamadım. Tamam. Aldık vallahi. Çıkalım. Oo, bayağı da değerli şeyler geldi. 11 bu. 14 koruyor, çok iyi. Tamam. Doldu envanter. Kaydet. Bunların terfilerini de verelim. Biz de karakter ekranından şeyimizi verelim. Tamam. Envanter yönetimi ve yağmaya vereceğim. Okçuluğa. Tamam, kaydet. Ahmera şehrinde turnuva var arkadaşlar. Gelecek bölümde turnuva yapacağım. Bugün ne yaptık? Bu turnuva kazandım. İki tane falan savaşa girip hem karakterimizi hem de grubumuzu terfilendirdik. Geliştirdik. Sultan Hakim için görev yaptık ve para kazandık. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yoruma nedenini yazmayı unutmayın. Beni takip etmek isterseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.